Herkese merhaba. Arşivden Fotoğraflar serimizde bugün 21 Temmuz 1905 tarihinde Cuma namazı çıkışında Yıldız Camii'nde Ermeni teröristler tarafından suikast girişimine maruz kalan 2. Abdülhamid'in suikast faillerinin Osmanlı arşivinde yer alan fotoğraflarına bakacağız. Ermeni teröristler bomba yüklü bir arabayı Cuma selamlığında 2. Abdülhamid'i öldürmek amacıyla yabancı elçilik arabalarının yanına koymuş ve Cuma namazından 2. Abdülhamid'in çıkması akabinde bunu patlatmaya karar vermişlerdi. Ancak bir rivayete göre 2. Abdülhamid'in Cuma çıkışında Şeyhülislam'la konuşması, başka bir rivayete göre ise İstanbul'da bulunan ve o gün Yıldız Camii'nde olan Mekke Emiri ile son anda bir görüşmeye karar vermesinden dolayı Sultan II. Abdülhamid patlayan bombadan sağ kurtulmuş. Ancak tabii ki bu patlama sonucunda 3'ü asker 26 kişi vefat etmiş ve 58 kişi de yaralanmıştı. Daha sonra yapılan tahkikatta bu kişilerin kimler olduğu hakkında detaylı bir araştırma yapıldı ve buna dair de gerek resmi belgelerden gerekse dönemin basın kaynaklarından farklı bilgilere erişmek mümkün. Bugün de Ermeni teröristlerin 2. Abdülhamit suikast girişiminin faillerini 5 kişinin fotoğrafına bakacağız ve yine bir suikaste kullanılan bombaların yer aldığı bir fotoğrafı da inceleyeceğiz. İlk kişi, hepsinin fotoğrafları yer alıyor Osmanlı arşivinde. Buradaki ilk kişi Firari Karl Yuvanoviç Aşut namını taşıyan Karabet Veledi Ohannisyan isimli bir şahıs. Bu saldırı akabinde firar etmiş bir kişi. İkinci kişi ise yine firari arabacı Sivaslı Mıgırdıç Veledi Sergis Garipyan. Yine bu da saldırıdan sonra firar eden şahıslardan. Bu firarilerin bir kısmının daha sonra Avrupa ülkelerinde bulunduğunu ve Ermeni diasporasına hizmet ettiğini söylememiz mümkün. Mektebi Tıbbiye talebesinden Müteveffa Manok. Bu da vefat etmiş, ölmüş. Bu müteveffa tabiri Osmanlıların son zamanlarında gayrimüslim kişiler için kullanılır ve yine aynı zamanda normal Müslümanlar için de kullanılır olmuştur. Vefat eden demektir. Bunun da saldırı esnasında veya daha sonra vefat ettiği bilgisini verebiliriz. Dördüncü kişi Mevkuf Otel Groker müstahdimininden, yani Otel Kroker çalışanlarından Bitlisli Firo veya Fero. Bu da yakalanmış, mevkuf, vakfedilmiş, durdurulmuş, tutuklanmış demektir. Otel çalışanlarından Bitlisli Firo. Beşinci kişi ise Mevkuf Arabacı Mıgırdıç yeğeni Osep Topalyan. Arabacı Mıgırdıç'ın yeğeni Osep Topalyan da tutulan, yakalananlardan bir şahıs. Bunların çoğunun yargılanmaları yapıldı. Muhtelif cezalara çarptırıldılar. Ve yine bu saldırı hakkında önemli fotoğraflardan bombaların yer aldığı bir fotoğraf var. Bugünkü son inceleyeceğimiz fotoğrafta. Jones apartmanı kuyusundan çıkarılan bombalarla mezkür kuyuya atılan meliniti havi çamurlar. Melinit patlayıcı ham maddesi, bu suikaste kullanılan bomba arabaya parça parça dahil ediliyor. Yani araba Osmanlı topraklarına Avrupa'dan parça halinde getiriliyor. Daha sonra burada Şişli ve Kağıthane civarlarındaki farklı yerlerde bomba saldırısı tatbikat yapılıyor daha doğrusu. Ve nihayetinde 21 Temmuz 1905 günü bu suikastin gerçekleştiğini biliyoruz arkadaşlar. Osmanlı son dönemi için ve 2. Abdülhamit rejimi dönemi için mühim bir olaydır. Ve tabi bunun asıl suikastin baş faili Belçikalı Edward Joris'in de diplomatik bir krize devletleri soktuğunu ve Belçika'nın bu kişiyi yargılamak istediğini, burada kapitülasyonları kullandığını da söylememiz gerekiyor. Ve bu da aynı zamanda bir güç gövde gösterisi olması sebebiyle başta bu kişi idam çıksa da 2. Abdülhamit Avrupa'dan gelen baskılar sebebiyle bu kişiyi affedip kendi şahsi casusu olarak kullandığını da yine farklı belge ve bilgiler ışığında söylememiz lazım. Arşivden Fotoğraflar serisinde bugün 2. Abdülhamid'in suikast faillerinin fotoğraflarına baktık. Bundan sonra bu çalışma türüne bir ara vereceğim. Önümüzdeki haftadan itibaren cumartesi günleri daha farklı bir çalışmayla karşınızda olacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, çevrenizle tarih, Osmanlıca arşiv meraklarıyla paylaşmayı unutmayınız. Yeni çalışmalarda, yeni belge ve fotoğraf incelemelerinde görüşmek üzere. Selamlar.